Hepinize merhaba gençler. Ark'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde ne yapmıştık? Şu arkadaşla birlikte bol bol malzeme topladık. Malzememiz ne? Demir. Bakıyoruz. Bak 107 tane demirimiz olmuş. Güzel. Şunları alalım. Demiri de alalım. Ah. Al sana demir. Şimdi ateşli. Dedim ki sonraki bölümde şu arkadaşı yapacağız. Şu arkadaşı yapacağız ama hemen böyle biraz bolundan odun toplayıp geleyim. Şunlar level atlamıştır. Artık kabilemiz büyüyor yavaş yavaş. İki tane de raptor teminledik. Açsana oğlum. Biliyorsunuz geçen bölüm. Şimdi biraz bolundan bir odun, yani yürüyebildiğim kadar bir odun alacağım. Tamam, yeter. Kapımızı kapatalım. Ne olur ne olmaz. Şuraların hepsini doldurmam lazım. T-Rex buraya sığacak mı zannetmiyorum. T-Rex buraya sığmaz. Zaten o kapıdan da geçmez. T-Rex'i dışarıda bekletiriz. Koşuyorum, koşuyorum, koştum. Şimdi şurada bunları da koyalım da. İlaç değil ya. Taş, çakmak taşı. Kömür ve kıvılcım tozu. Tamam. Kömürleri burada biriktirelim. Şu arkadaşa da girelim. Buradan 73 adet şeyimizi alalım. 100 tane odun şuraya bırakalım. Buraya nasıl olsa sürekli şey alıyoruz. 33 tanesi üzerimizde kalsın. Ha bak şey varmış. Neyse. Şimdi Ve bu arkadaşı yapıyoruz. Barutu almadık. Bu yapıla dursun. Şuradan şu barutu bir alayım. Barut, barut, barut. Şu. Tamam. Barut yapımını biraz hızlan... Of koçum benim be. Barut yapımını biraz hızlandıracağız. Şimdi bu arkadaş ile bu oyunda bir tane hata vardı. Onu düzelttiler mi acaba? Dur bakayım. Dürbün. Ne istiyorsun? Taş. Taş hiç yok mu ya? Şurada var. Dur. Burada değil. Şurada var. 20 tane taş var burada. Dürbünle taşın ne alakası var ya? Mermi. Şu lazım bize. Barut var. Metal külçe var. Barut 66 tane koyduk. Bundan abi 5 tane. Kaç tane barut istiyor? Baksana 6 tane barut istiyor. Dur. Dürbün. Bir de bunu üretelim. Sonra şunu üreteceğiz. Bunun için ne lazım? Narkotik. At kardeş narkotiği. 10 tane. 10 tane mermi yapmadık ki lan. 10 tane nasıl üretiyor? Bunu aldık. Şunu silelim. Şunu da alalım. Şimdi bu yine üzerimize dursun. Bak şimdi dürbünü taktık ya, bunu takınca dürbün gidecek. Gördün mü? Bunu aksesuar olarak görüyor salak. Bu bir aksesuar değil ki kardeşim. Bununla uzaktan çok güzel hayvan tembilemesi yapılabilir. Evcilleştirme işi artık çok kolay. Mesela şurada bir tane raptor gördük. Zıbam deyip buradan eğitebileceğiz. Bizim evin... Aha gene takıldık ha. Bak. Mesela burada nereye gittin lan? Heh. Garip kurbağa bir hayvan var. Neymiş bu?
İguana'nın oğlum bu vahşi mi lan? Dur bakalım. Mesela deneyelim, bu hayvan ne işe yarıyor acaba? Merak ettim. Al abi. Sağlık ver. 5. Kaçma. Gördüğünüz gibi bayılttık. Aa, hiç et yok mu lan? Sende var mı? Olmaz mı? Aa, otçulmuş bu. Dur geliyorum. Ben gelene kadar biraz acıkır o. Geliyorum. Şuradan şunu alalım. Aslan parçası. Dayanıklılığını 1000 yapalım. Biraz da sana hareket hızı verelim. Tamam, sakin ol. Allah Allah, ben vahşi deyince. Oğlum bayağı bildiğin bu inek lan. Boşuna 3 tane şey dart harcadık ya.
Iguanodon. Duruşu da bir tuhaf da. Iguana diyeceğim buna. Iguana. Baksana elleri ayakları tuhaf. Sen ne işe yarıyorsun dayı? Senin eğerin var mı ki acaba? Dur bakayım. Varmış. Deri, lif ve odunla. Bu ne işe yarıyor ya? Üretim. Igu. Ne istiyorsun? Deri mi yok? Kardeş deri buluruz sana. Gel bakalım beni takip et bakalım. Vahşi misin sen? Değişik de tipin var da bilemedim sen. Oğlum saldırsaydın ya. Yine mi deri lazım? Allah kahretme. Dur bir dur. Üstüme üstüme gelip durma ya. Zaten sevmedim seni. Saldırmıyor da. Sırf bayıltıcı ok bitsin diye. Aslında şunları hiç eğitmedim ha. Onlardan da eğitebilirim. Bakalım. Iguana. Bunların geçmiş inekler olduğunu düşünüyorum. Ne işe yarıyor ki? Dur bakayım. Yazıyor mu? Diğer. Ben diğer. Iguanodon. Yalandan da bir ismi var. Hızlı olsa bari. Ah.
İyi bari yüzüyor. İyi ne güzel eşyalar bir yenileyelim. Dayın nasıl zıpladı bu ya? Oğlum daha yeni zıpladın ya, zıplasana. Allah Allah. Ben zıplamadım ya, ben mi yanlış hatırlıyorum? Önce zıpladı. Neyse geç hadi bakalım. Sen şu köşede dur. Seni çok faydalı olarak görmedim ama dur bakalım burada hadi. Ailemizin yeni üyesi İgo, nereye gittin lan? Ha, sen beni takip ediyorsun. Takip et. Dur. Takip etme aslanım, dur. Dur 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 dur. Sen beni artık takip etmiyorsun değil mi? Evet. Orada bir dur bakalım. Deve misin lan sen? Acaba devenin mi atasısın? Deveye benziyor ha. Ne bileyim iguana miguana deyince. Oğlum sen niye çıktın buradan çocuğum?
Kendi kafanıza göre iş yapmayın. Benim canımı sıkmayın ha. Bakalım buna ne olmuş? 11 level. Vay yavrum vay. Şöyle bir tık 200 olsun. Dayanıklılık fena değil. Bunlar da önemli olan hasar. Bunlar çünkü bodyguard gibi düşünün. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu ne yapacaktım ya aklım ha? Yenileriyle değiştirmiş olduk. Bu ne lan? Şunu şuraya koyabiliyor muyuz? Yok. İkinci silah. Ha, kalkan falan, ondan bahsediyorum. Dur, sakin ol. Şu yedek kıyafetlerimizi bir götürelim. Dolaba bir koyalım. Buraya olmaz. Buraya olur. Bunu da koy ya. Şimdi gençler, bizim bol bol baruta ihtiyacımız var. Barut üretebilmemiz için kıvılcım tozu. Kıvılcım tozu için de taş ve çakmak taşı lazım. Ben level atladım mı? Level atlasam sürekli yanar. O yüzden aşağı iniyorum. Yukarıya çıkartacağım şeyler sadece taş ve çakmak taş. Bir sis bastı ya. Sis niye bastı? Bunlar niye bu kadar çabuk kırılıyor ya? Patlıyor resmen ha.
Çok fazla eşya taşıyorsun diye bir uyarı geldi. Taşıyabiliriz. Yukarıya çıkıyoruz. Madem bu arkadaş deve görevini yapsın. Şu etleri bir bırakalım. Aslında bir tur daha. Dur, şöyle yapalım. T, T, T. Tamam. Şimdilik üzerimizde dursun. 200 var. Hoppa, gel bakalım aslan. Hayır. Dur oğlum, sakin ol. Sen ne biçim dönüyorsun ya? Ya belki de bu oyunun en faydalı canlısı bu ya. Müthiş. Kesinlikle müthiş. Şunu 1, şu 2, şu 3. Yeter mi? Yetmez. Böyle bir hareket hızını 500 yapalım. Şunları da bir at. At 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 at. Samanımız var mı? Var. Al hadi biraz da odun olsun. At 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 at. Tamam. Hayır, binme. İnme.
Yürüyemiyoruz. Neden? Çünkü arkadaş topladı yine. Milyar milyar tane. Böyle. Şöyle. Şöyle. Hadi o da dursun bakalım. 100 tane meyve 10 kilo yapıyormuş. Tamam. Bunu böyle o baş köşeye koydum ki değeri anlaşılsın. O kadar fazla iş yükünden kurtarıyor ki bu hayvan. Müthiş ya, müthiş müthiş. Şimdi bu muydu? Aynen. T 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 T. İlaçlar. A. A. Gerçekten mi? Neden? Şu arkadaşı koyalım. 43 tane mermi için ne istiyor benden? Barut metal. Yalnız metalimiz de az kalmış ha. Biraz da metal alıp gelelim mi? Neyse, onu da artık başka bölüme. İzlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.